Hepinize merhaba dostlar, ben Berker. Bugün sizlerle yepyeni bir Growtopia videosunda daha karşınızdayım. Dostlar, bu videomuzda ne yapacağız? Gördüğünüz üzere Growtopia'ya beyler PAW geldi. PAW'ın ne olduğunu zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama ben yine de şöyle basitçe bir söyleyeyim. PAW açılımı Player Appreciation Week oluyor dostlar. Yani bir hafta boyunca her gün oyuna yeni özellikler ekliyorlar ve bu özellikleri de yani oyuncuların istediği şeylere göre, oyuncuların söylediği şeylere göre ekliyorlar. Bizim isteklerimize göre ilerliyorlar. Şimdi beyler, bugün birinci gün ve bugün neler eklediklerine hemen bir bakalım. Şimdi sol üstte gördüğünüz gibi Dungeons'ın şeyine benzer bir şey getirmişler. Böyle profilimiz, ismimiz, ondan sonra shop şeyi falan filan gözüküyor. Buradan da tıkladığımızda kendimize wrench atmadan böyle bakabiliyoruz. Ondan sonra shop'a Mystery Lens diye bir şey gelmiş gördüğünüz gibi. Bu arada birazdan Discord'da yazdıkları şeylere ve yani moderatörlerin yaptıkları açıklamalara da bakacağız ama şimdilik böyle kısaca görünürde neler eklenmiş onlara bakacağım. Mystery Lens bir şey bir şey falan diyor. Bunu okumaya gerek yok abi. Bir tane alalım. Evet, şimdi nereye geldi bu? İtem giyilebilir bir şey mi yoksa? Hayır, giyilebilir bir şey değil. Infosuna bakalım. Böyle bir şey diyor. Buna tıklayınca ne oluyor? Oo, böyle. Oğlum bulmaya çalışalım lan bir saniye. O nereye gitti ya? 90 dakika diyordu bir de, bir saniye. Blok bu. Blokmuş. Etrafta bir gezelim abi bakalım. Allah Allah, bulamadım. Bu mu lan? Ha. Oğlum bak. Farklı bir blok olmuyor. Özellikle belli bir blok olmuyor sanırım. Ben az önce telefon vardı orada herhalde. Dur, yazamadım. Bak, Pine Needles diye bir şey mesela. Yani pahalı mıdır bilmiyorum ama şuraya koyacağım abi. Yani pahalı olduğunu hiç sanmıyorum. Bu ne lan? Arkamdan niye böyle bir şey çıkıyor? Neyse, çok fazla şey yapmaya gerek yok.
Beyler, videoya geçmeden önce Growtopia'da güvenli bir şekilde ucuza gems almak veya topluluk pazarında DL veya değerli eşyaların satış veya alışında bulunmak için aşağıdan benim linkim ile hesap.com.tr'ye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olan ilk 100 kişi arasından 2 kişiye Growpass hediye edeceğiz. Linkimden kaydolup şansınızı deneyin derim. İyi seyirler.
Şimdi hızlıca bir şurada yazdığı şeylere bakalım beyler. Ne yeni eklendi demiş burada. Diyor ki yeni itemler eklenmiş Growtopia'nın etrafına, yani etrafına dediği rastgele yerlere böyle 3-5 tane item eklemişler büyük ihtimalle. Diyor ki Dungeons'a yeni itemler eklenmiş olabilir diyor. Yani eklemişler Dungeons'a item. Şu an onun olduğunu bilmiyorum, bulamam şu an ama Dungeons'a yeni itemler gelmiş büyük ihtimalle. Ondan sonra demiş ki Mystery Lens has appeared, yani Mystery Lens gelmiş demiş. Az önce zaten baktık. Sanırsam bu sonsuza kadar kalıyor. Yani gidecek bir şey değil. Her zaman orada 7500 gemse olacak. Ve bugünün son şeyi olarak da wardrobe, yani gardırop eklemişler. Bir saniye, bunu görmedik az önce. Buna bakacağız. Ayrıca Guardian application'ları da açmışlar. Yani full legalseniz ve Guardian olmak istiyorsanız buradan şey yapabiliyorsunuz.
Buna ek olarak da dostlar, burada announcements'ta gördüğünüz gibi etkinlikler yapıyorlarmış 7 gün boyunca. Mesela ilk gün mini game, sonra Discord'da soru cevap, ondan sonra fashion show, sonra Grow Stage diye bir şey, sonra bir daha mini game, World gezeceklermiş, ondan sonra en sonunda 7. gün zaten her zaman olduğu gibi Super Mod Dance Party yapacaklar dostlar. Burada da ödüllerin hepsi yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Burada da işte nasıl katılacağınız falan filan yazıyor. O zaman hemen fazla uzatmadan bu gardırop özelliğine bakalım. Buraya koymuşlardır herhalde diye düşünüyorum. Aynen bak burada. Beyler, videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Eğer yani böyle bir Growtopia'da topluluk sunucusu falan arıyorsanız Growtopia Türkiye sunucusuna gelebilirsiniz. Benim arkadaşımın bir sunucusu, herhangi bir sponsor falan değil. Ama böyle yani tasarımcısıdır, şudur budur, alım satımdır ya da genel olarak Growtopia oynayan insanlarla beraber olmak istiyorsunuzdur. Bu sunucuya gelebilirsiniz. Aşağı ben linkini bırakacağım zaten, oradan gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz beyler. Şimdi videomuza geçelim. Aa bak, yeni UI ile yapmışlar. Çok güzel abi. Şey gibi olmuş. Benim bir tane arkadaşın yaptığı oyun vardı. Onun gardırop olayına benzemiş. Bu arada bahsettiğim oyunun şu an görselini ekrana koydum. Bu UI'yi de bu arada ben yapmıştım kendim arkadaş için. Öyle küçük bir bilgi olsun diye araya gireyim dedim. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakacağım. Unequip all desek. Oo çok iyi. Mesela şapka. Aa şuna bak lan. Buradan hem aratabiliyoruz şapkamızı, hem sadece giyebileceğimiz şeyler gözüküyor. Mesela ben diyorum ki ya bunların arasından bu güzel olur diyorum. Sonra yüz olarak bunların arasından... Oğlum bir şey diyeyim mi? Fashion show'lar için çok güzel bir özellik olmuş. Ayrıca genel olarak da çok güzel bir özellik olmuş. Yani envanterinde bir sürü eşya olan biriyseniz çok kolay bir şekilde set yapabileceksiniz böyle ve setlerinizi kayıt da edebiliyorsunuz. Hemen şöyle hızlıca güzel bir tane set çıkarmaya çalışacağım. Bu güzel olur mu? Yani pek güzel oldu denemez. Munchkin Straw ya bu şapkaya gitmez. Bu bence gitti. Şimdi sırtımıza ne giyebiliriz? Super Cape Black bence gayet güzel. Pantolon olarak çok fazla bir seçeneğimiz yok. Şimdilik onu es geçeceğim. Saç diyor. Saç olarak bunu giyebiliriz. Bunu giyebiliriz. Bu hayır, bu güzel değil. Yani şu an giyebileceğimiz en güzel saç bu gibi gözüktü. Sonra bu yok. Bu ucuz ya. Ya ucuz olması ne değiştiriyor bilmiyorum ama bilmiyorum. Onu giyesim gelmedi. Aa bak bu güzel olabilir. Ancesim yok. Elimize ne giyebiliriz diyor. Elimize de Zeus alalım abi o zaman. Shoes diyor. Shoes olarak Air Robinson. Zaten diğerleri. Oğlum benim iki tane <laughs> traktörüm varmış. 3 tane traktörüm mü var diyecektim. Sonra en son olarak da pantolona hadi bunu giyelim. Üstümüze de bu nasıl oluyor? Bu güzel olmadı ya. Üstümüze de bir şey giymeyelim şimdilik. Hemen bir daha wardrobe'a giriyoruz mesela. Save outfit diyelim. Outfit 1.
Aa bak böyle gözüküyor. Oğlum çok güzel olmuş lan, bir saniye. Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Set olarak da bence güzel oldu. Seti yorumlara yazarsınız sizce nasıl olmuş diye. Yani dostlar şimdi birinci gündeyiz PAW'ın. Bundan sonra 7 gün boyunca her gün buna benzer güncellemeler gelecek ve her gün bunun hakkında ben video yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle şimdi bir tane video yaptım. Bir de sonuncu gün bütün güncellemelere bakmak için yaparız. Yani çünkü her gün video şey olur, fazla olur. Ama siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yani güzel mi, kötü mü, eksileri neler, artıları neler, neler yapabilirler veya sizce 7. güne kadar neler daha gelecek? Bunların hepsini yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.